Türkiye Euro 2024 provalarına başlıyor. İlk rakip İtalya. Ay Yıldızların İtalyan teknik direktörü Vincenzo Montella oyuncularından milliyetçi duygularla oynamalarını istedi.
A Milli Futbol Takımı Euro 2024 öncesi zorlu İtalya maçına hazır. Ay Yıldızlar son Avrupa şampiyonu karşısında hem 2024 yılının ilk galibiyetini almaya çalışacak hem de İtalya'yı ilk kez yenmek için mücadele verecek. Millilerin başında 7. maçına çıkacak teknik direktör Vincenzo Montella kendi ülkesine karşı ilk kez Türkiye'nin başında görev alacak. Montella, İtalya karşısında oyuncularından tempo, taktiksel esneklik ve milliyetçi duygular bekliyor.
Può anche cambiare la
Son Avrupa şampiyonuyla karşılaşacağız. Tempolu ve taktiksel bir maç olacak. Takım olarak rakibimizin hamlelerine çok çabuk cevap vermemiz gerekecek. Cesur olmalıyız. Futbolcularımdan takım ruhunu ve milliyetçi duygularını sahaya yansıtmalarını bekliyorum.
di aver dimostrato tante volte in campo nelle ultime partite.
Montella'nın İtalya karşısına kalede Mert, savunmada Kaan, Ozan, Abdülkerim Ferdi, önlerinde Okay Orkun, hücuma destek verecek orta sahada Barış Alper, Hakan, Kenan Yıldız ve hücum hattında Can Uzun muhtemel 11 ile çıkması bekleniyor. İtalya Teknik Direktörü Luciano Spalletti basın toplantısında A milli takımdan övgüyle bahsetti. Spalletti, "Türkiye çok kaliteli bir takım, çok hızlı hücum oyuncuları var. Büyük ve önemli takımlarda oynayan futbolculara sahipler. Çok zorlu bir maç olacak" ifadesini kullandı. İtalya-Türkiye maçı saat 22'de Bologna'daki Renato Dall'Ara Stadyumunda oynanacak. Hakem Avusturyalı Sebastian Gishamer.